Değerli dostlar, hamd ve şükrümüzün en yüksek mertebede olduğu günler olsun inşallah. Her daim ara ara e, bu hatırlatmaları yapmak adına ve e, biz insanız hemiz, e, hatırlatıcı olmak adına, feyz veren olmak adına e, yol göstericimiz Kur'an-ı Kerim'i e, sizlere hep hatırlatmaya her zaman niyet ediyorum. Hatırlattığım inşallah e, Rabbim tarafından sizlere sevdirilsin. E, ben de feyz olabileyim inşallah. E, Kur'an-ı Kerim geçmişi bildiricidir. Anda haber vericidir. Geleceğe umut verendir. Kitabımız bize bir insanın hayatında fıtrati olarak insan sıfatında kalabilmesi için her türlü bilgiyi sonsuz bir şekilde vermektedir. Yeter ki anlamaya, yeter ki idrak etmeye niyetli olalım. Kur'an şifadır. Kur'an'ı okuduğunuzda ruhunuza şifa, zihninize şifa, bedeninize güç gelir. Kur'an-ı Kerim'i anlamaya çalışmak aslında zor değildir. Zor olan Kur'an değildir. Zor olan insanın e, almaya, idrak etmeye, içselleştirmeye olan zorudur. Biliriz ki Kur'an okuduğumuzda içimiz ferahlar. Geçmişte e, Allah'ın bize e, sunmuş olduğu o yol göstericiliğine uymayanların e, neler olduğunu, uyanlarda neler olduğunu, şu anda ise uymamız halinde ne gibi mükafatlarla karşı karşıya kalacağımızı Kur'an-ı Kerim'in içerisinde görebiliriz. Kur'an e, Allah tarafından e, bizlere lütfedildiği için, Allah tarafından e, indirildiği için hiçbir şekilde gerek mana olarak gerek kelime olarak hiç farklı bir yere çekilmesi mümkün değildir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in içinde hiçbir tezatlık, hiçbir e, güvensizlik verecek bir hale rastlayamazsınız. Rastladığınızı düşündüğünüz şey sizin ön yargılarınızdır. Bu sebeple Kur'an-ı Kerim'i okurken bir, Yüce Rabbimin o sonsuz ve muhteşem gücü, kudreti, her şeyi kuşatmasını anlayabildiğiniz gibi müthiş bir birbirine akış ve aynı zamanda da Allah'ın yaratmış olduğu insan sıfatının ve diğer kainattaki bütün varlıkların ne kadar muhteşem olduğunu ve bu yaratılmış muhteşem varlıkların nasıl bir düzen içerisinde ilerlediğini, Bu düzenin devam edebilmesi için nelere ihtiyacımız olduğunu Kur'an-ı Kerim'in içerisinde açık ve net görebiliriz. Fakat Kur'an-ı Kerim'in belki elimize aldığımızda sayfalarının çokluğu, belki aldığımızda içimizdeki yaşanmışlıkların verdiği ağırlıktan dolayı e, o gücü ve kudreti belki bulamayıp Kur'an-ı Kerim'den uzaklaşıyor olabiliriz. Bu sebeple Rabbimizden istekte bulunmalıyız. Rabbim bu gücü ver, bu kudreti ver, okuyabilmeyi, zihin açıklığı ver. Okuduğumu anlayabilmeyi, anladığımı hazmedebilmeyi, hazmedebildiğimi hayatıma geçirebilmeyi, bu şekilde bir duanızın mutlaka olması gerekir. Yine de okuyamıyorsanız arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza lütfen Kur'an-ı Kerim hediye edin. Kur'an-ı Kerim hediye edin ki birileri Kur'an-ı Kerim okusun, o sevaplar size de ulaşsın ve siz de Kur'an-ı Kerim'i okuyabilir hale gelin. Kur'an-ı Kerim'in içerisinde merak ettiğiniz her şey var size dair. İnsana dair, kainata dair, Yüce Rabbimin yarattığı her şeye dair bilgi var. Ve her bir sure ve ayet üzerinde düşünülmesi gereken çok büyük bir bilgi birikimi. Uzun sureleri okuduğunuzda hayatınızda size zor gelen, hayatınızda sizi zorlayan her şeyin cevabını bulursunuz. Kısa sureleri okuduğunuzda kalbinizi meşk ettirirsiniz. Ama hangi sureyi, hangi ayeti okursanız mutlaka içinde size özel bir şey bulursunuz. Çünkü o kitabın amacı insanın insan gibi kalabilmesi için, insanın fıtratındaki haliyle kalabilmesi için, sonra doğacak olan soylarına doğru bir feyz olabilmesi için o kitap bizim için öz kaynağımızdır. Yüce Rabbimi tanımak için, Yüce Rabbimin o sonsuz sınırsız kudretini anlayıp idrak edebilmek için Kur'an-ı Kerim bizim için çok önemli bir kaynaktır. Bir sayfayla başlasanız, bir ayetle başlasanız, bir cümleyle başlasanız emin olun o çoğalarak artacaktır. Her okuduğunuz sayfa zihninizin açılmasına, kalbinizin ferahlamasına, idrak yollarınızın açılmasına ve sizin nurunuzun daha iyi hale gelmesine vesile olacaktır. Kur'an-ı Kerim korkulacak, Kur'an-ı Kerim böyle duvarların en üst köşelerinde saklanacak bir kitap değil. Kur'an-ı Kerim her daim O abdestimizi aldığımızdaki Rabbimin o nuru indirdiği halle her an elimize alıp okuyup idrak edebileceğimiz bir haldir. Tabii ki kadınların özel zamanları, tabii ki insanın aklının karışık olduğu zamanlar hariç. Ama insan her ihtiyaç duyduğunda o güzel kitabımızı alıp içindeki sure ve ayetlerle hem hal olarak hem Rabbimle her an bağlantıda olur, hem de fabrika ayarlarına her daim gelebilir. Rabbim okuduğunuzu idrak ettirsin. Okuduklarınızın, idrak ettiklerinizin mükafatını nasip etsin. Soyunuzun ve zürriyetinizin Kur'an-ı Kerim'i okuyan soylardan olmasını nasip etsin. Rabbim bizlere Kur'an-ı Kerim sevdirsin inşallah. Sağlıcakla kalın, hürmetle kalın.